Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte Sanalika'nın kolay hileler bölümünden kolay bir hile daha göstereceğim. Bu balık yeni Sanalika'da görmüş olduğunuz üzere görevler sadece bir boss görevi, o meyve sıkma görevi 100 saniye ve de balık görevi benim bildiğim kadarıyla. Bir de bas görevi. <clears throat> Onun dışında başka görev yok. Balık görevini yapmak için hani görevi bildiğiniz üzere o kadar kolay tutulmuyor. Görmüş olduğunuz üzere o kadar biraz bekletiyorlar sizi. Gerçekte de uzun sürüyor zaten. İlk olarak 96 saniyeli bir olta alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra oltamızı elimize alıyoruz ve balık tutmaya başlıyoruz arkadaşlar ilk olarak. Daha sonra Cheat Engine adlı bir program var sizin de görmüş olduğunuz üzere. Ve de bunu Internet Explorer üzerinden yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra buradaki bilgisayar seçeneğine tıklayarak buradan Internet Explorer'ı 2 tane var ya sizde 3 tane de olabilir. Bir sekme olduğu için bende şu anda 2 tane gözüküyor. <coughs> Bunların ikisini de deneyeceğiz arkadaşlar. Hastayım biraz, kusura bakmayın lütfen. İkisini de deneyeceğiz. İlk olarak en alttakinden başlayalım. Burada Enable Speed Hack yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Buna tıklayarak buradan hızı biraz yükseltiyoruz arkadaşlar. 50 yapalım mesela. Apply diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere oyun hızlandı. Hareketimiz de hızlandı. Hızlı hareket ediyoruz görmüş olduğunuz üzere. Şimdi arkadaşlar balık oltamızı alıp balık tutmaya başlıyoruz. Tabii tutturursa. Başka bir yere gidelim. Oyun kastı az önce. Kasıyor biraz burada. Adı değiştirelim arkadaşlar. Burası çok dolu. Burası iyi. Şimdi buraya geçtik arkadaşlar. Herhangi bir yere, şuraya geçelim mesela. Ve balık tutmaya başlayalım. Şimdi normalde uzun sürdüğüne göre, biz de oyunu hızlandırdığımıza göre daha çabuk balık geliyor. Bir balık tutalım arkadaşlar. Fakat en hızlıya getirmenizi önermiyorum. Hatalar oluşabiliyor bazen.
Bu şekilde arkadaşlar, balık tuttuktan sonrasını biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Fakat ben yine de göstereyim. Bunu tekrar tikini kaldırarak da normal hızına döndürebilirsiniz oyunu. Şimdi arkadaşlar balığı tuttunuz. Hızlıca arkadaşlar <clears throat> restorana götürmeniz lazım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Yani 10 tane tutayım şuradaki başarımlarım yükselsin demeyin. Arkadaşlar hemen gidin. Çünkü balık bozulabiliyor. Saniye kazandırdığın saniye miktarı azalıyor. Buna tıklayarak balıklarınızı satıyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.